Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde APA stilinde kaynakça yazımından bahsedeceğim arkadaşlar. Başlamadan önce genel kurallardan bahsedeyim. Kaynakça yazımında kaynağın cinsine göre, yani kitap, makale, tez, bildiri, internet kaynağı gibi cinsine göre yazım standardı var arkadaşlar. Yani yazım şablonu var. APA stilinde kaynakça yazımında yazarın adını soyadını yazarken akademik ünvan, yani doktor, doçent, profesör gibi ünvanlar yazılmaz. Kaynakça listesindeki kaynakların gruplandırılarak, yani kitap kaynakları, tezler, makale kaynakları, elektronik kaynaklar gibi yazılması önerilir denmiş. Fakat kaynakça listesindeki kaynakların gruplandırılması konusu arkadaşlar tez makale çalışmalarında söz konusu. AÖF proje ödevinde böyle bir gruplandırma söz konusu değil. Bu kuralı es geçebiliriz. Kurum kısaltmaları dışındaki bütün kelimeler tümü büyük harf olarak yazılmamalıdır. Yani kısaltmalar dışındaki kaynak yazımlarında <clears throat> sadece kaynakça listesinin kaynakların baş harfi büyük harf yazılır. Diğer harfleri küçük harftir arkadaşlar. Tümü büyük harf değildir. Bunlar sadece kısaltmalarda geçerli. Kaynakça listesinin alfabetik sıraya göre yazılması önerilir. Bu bir kural değil, öneri şeklinde. Tam bilgilerine ulaşılamayan makale kaynakları internet kaynağı olarak gösterilebilir. Kaynakça yazarken kelimelerin baş harfleri büyük harf olması gerekir. Dediğimiz gibi. Kaynakça yoğun olarak akademik kaynaklardan oluşmalıdır arkadaşlar. <clears throat> Genel kurallar bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi kaynakça yazımını nasıl yapıyoruz? Kaynağın cinsine göre. Görüyorsunuz arkadaşlar, ekranda bir yazarlı bir kitap var arkadaşlar. Bir yazarlı bir kitapta arkadaşlar yazarın soyadı, adı, parantez içerisinde kitabın yılı, kitabın adı, yayınlandığı şehir, iki nokta üst üste yayın evi arkadaşlar. Arkadaşlar gri şekilde yazılanlar yazım şablonu, siyahlar ise koyu renkler ise örnekler arkadaşlar. Bir yazarlı kitap görüyorsunuz ekranda en üstte. Tosun E 2018 Kent Sosyolojisi Manisa Dora Yayınevi. Eğer iki yazarlı olursa yazarın soyadı, adı yazılıyor. Yazarların adına arasına ve bağlacı konuyor arkadaşlar. Geri tarafı aynı. Kitabın yılı, kitabın adı, yayınlandığı şehir, yayın evinin adı. Tosun E ve Topaz Y 2018 Kent Sosyolojisi Manisa Dora Yayınevi. Görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Daha sonra 3 veya daha fazla yazarlı ise ilk yazarın soyadı adını alıyor ve diğerleri şeklinde yazılıyor. Diğer yazım şekli aynı arkadaşlar. Görüyorsunuz Tosun E ve diğerleri 2018 Kent Sosyolojisi Manisa Dora Yayınevi. Eğer ki kitabın bir yazarı yoksa arkadaşlar yazar kısmını boş bırakıyoruz. Diğer tarafı aynı. 2018 Kent Sosyolojisi Manisa Dora Yayınevi. Görüyorsunuz. En alta bakalım.
Basım numaralı bir kitapsa eğer kitabın adından sonra parantez içerisinde kaçıncı basım olduğu yazılıyor arkadaşlar. Tosun E 2018 Kent Sosyolojisi parantez içerisinde 3. basım Manisa Dora Yayınevi. Eğer bir basım numarası varsa, bir baskısı varsa bu kitabın bu şekilde yazabilirsiniz. Yoksa normal şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Daha sonra arkadaşlar çeviri kitap var arkadaşlar. En yukarıda görüyorsunuz. Yazarın soyadı, adı, kitabın yılı, kitabın adı, çeviren adı, soyadı, yayınlandığı şehir, yayın evinin adı. Arkadaşlar kitabın adından sonra çevirenin adı, soyadı yazılıyor. Burada en basit mantıkla bu şekilde. Habermas C 2005 Kamusal Alan Çeviri Erkan Tosun İstanbul İletişim Yayınları. Daha sonra derleme kitaplarda ise yine kitabın adından sonra derleyenin adı soyadı yazılıyor. Aynı şekilde. Habermas C 2005 Kamusal Alan Derleyen Erkan Tosun İstanbul 2 nokta üst üste İletişim Yayınları. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kitap kaynakları. Eğer ki editörlü kitaplarsa, bir kitap ödevinizde kullandığınız kitap bir editörlü kitapsa bölüm yazarının soyadı adı, <clears throat> kitabın yılı, bölümün adı arkadaşlar. Editörün adı soyadı, parantez içerisinde editör olduğu belirtilir tabii ki. Kitabın adı, bölümün sayfa aralığı kaçıncı sayfada kaçıncı sayfada başlayıp bitiyor. Daha sonra yayınlandığı şehir, yayın evinin adı arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz Tosun E 2018, bölüm adı Türkiye'de Aile Yapısı, editör Nilgün Baykal, kitabın adı Sosyolojiye Giriş, bölüm 45. sayfada başlayıp 80. sayfada bitiyormuş. Manisa Dora Yayınevi arkadaşlar. <clears throat> Eğer ki iki editörlü ise bir kitap, iki editörlü ise aynı yazım şekli değişmiyor. İki editörün de adı soyadını yazılıyor. Araya V koyuyoruz. Görüyorsunuz ekranda Tosun E 2018 Türkiye'de Aile Yapısı. Nilgün Baykal ve Zeynep Topal editörmüş. Felsefe kitabın adı. Sayfa aralığı 45'e 80 Manisa Dora Yayınevi. 3 veya daha fazla editörlüyse arkadaşlar ilk editörün adı soyadı ve diğerleri şeklinde yazılması yeterlidir. En alttaki örneğe bakın. Tosun E 2018 Türkiye'de Aile Yapısı bölümün adı Nilgün Baykal ve diğerleri, editörler bunlar. Tarih kitabıymış. Sayfa 45'te başlayıp 80'de bitiyormuş. Manisa Dora Yayınevi arkadaşlar. Evet, editörlü kitaplarda bu şekilde arkadaşlar. Yani birden fazla bölümü olan kitaplardır editörlü kitaplar. Örnek vermek gerekirse AÖF kitapları editörlü kitaplardır arkadaşlar. Evet, devam edelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. <clears throat> Tez, eğer bir tez kaynağı varsa kullandıysak ödevimizde yazarın soyadı adı, tezin yılı, tezin adı, tezin derecesi, şehir, üniversite ve enstitü adı şeklinde yazılması yeterlidir arkadaşlar. Ekranda hemen altında örneğini görüyorsunuz.
Tosun E 2015 Özel Güvenlik Yönetimi yayınlanmamış doktora tezi Manisa Celal Bayar Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü. Bu şekilde yazılması yeterlidir. Arkadaşlar örnekte görüyorsunuz. Buna göre yazarsınız. Eğer bir makale kaynağından faydalandıysak yazarın soyadı adı, makalenin yılı, makalenin adı, derginin adı, derginin cilt sayı numarası, sayfa aralığı makalenin arkadaşlar. Hemen altında örneği var. Tosun E 2018 Kırsal ve Kentsel Aile derginin adı, makalenin adı, derginin adı Aile ve Toplum Dergisi. <clears throat> Derginin cilt numarası 5, sayı numarası 12 arkadaşlar parantez içerisinde. 2 nokta üst üste makale 22. sayfada başlayıp 45. sayfada bitmiş ilgili dergide. Bazen sorular geliyor arkadaşlar bu makale kaynakları ile ilgili özellikle. Çünkü çok sayıda makale kaynağı kullanıyoruz ödevlerimizde. Cilt numarası yok makalenin. Kabul olur mu sadece sayıyı yazsak? Kabul olur arkadaşlar. Sayısı yok, cilt numarası var. Sadece onu yazsak kabul olur mu? Olur arkadaşlar. AÖF proje ödevi kaynakça yazımında arkadaşlar APA'nın genel kurallarına uyulması yeterlidir. Eğer ki makalenin, derginin yani cilt numarası yoktur, sayı numarası vardır. Sayı numarası yoktur, cilt numarası vardır. Bu tür eksikliklerden şey olmaz arkadaşlar, puan kırılmaz. Siz genel anlamda yazım biçimine dikkat edin, yeterlidir. Daha sonra kurum raporlarından bahsedelim. Kurumun adı, raporun yılı, raporun adı, açıklık, erişim tarihi, gün, ay, yıl olarak yazılması yeterlidir. Hemen altında örneğimiz var. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı 2014 yılı Aile Araştırması raporu. Linki eklemişim. Erişim tarihi, gün, ay, yıl olarak yazmışım arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bir bildiri kitabı falan kitabından da bir çalışma kullanabilirsiniz. Sempozyum, bildiri, panel gibi çalışmalarda. Bunda yazarın soyadı adı, yılı, çalışmanın adı, bildirinin adı, kaynağın açık linki yazılması yeterlidir. Tosun E 2018 Özel Güvenlik Yönetimi 4. Ulusal Güvenlik Bildirisi şey de yazmışım, linki de eklemişim. Bu şekilde yeterlidir arkadaşlar. Ve internet kaynakları. Aslında internet kaynakları en basit mantıklı arkadaşlar. Açık link erişim tarihi şeklinde yazılıyor. Fakat ben biraz daha görsellik katmak açısından ve doğru yazımın bu olduğuna inandığım için yapıyorum arkadaşlar. Yazarın soyadı adı, yılı, çalışmanın adı, linki, erişim tarihi, gün, ay, yılı olarak arkadaşlar. Bu bir video çalışması da olabilir. Bir internet kaynağı olabilir. Bir herhangi bir internet sayfasından bu şekilde yazılması yeterlidir. Tosun E 2020 APA stilinde kaynakça yazımı YouTube linkini eklemişim. Erişim tarihi, gün, ay, yıl olarak yazmışım arkadaşlar. Benim şeylerimi, YouTube konu anlatımlarımı, ödev proje şeylerimi, videolarımı da ödevlerinizde kaynak olarak kullanıp gösterebilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Yani benim soyadım, adım, daha sonra çalışmanın yılı, bu video hangi yılda yayınlandıysa o yılı yazıyorsunuz parantez içerisinde. Daha sonra videonun ismi, APA stilinde kaynakça yazım videosunu koymuşum ben. Daha sonra açık link, erişim tarihi 2 nokta üst üste gün, ay, yıl olarak yazmanız yeterlidir arkadaşlar internet kaynaklarında.
Evet arkadaşlar, APA stilinde kaynakça yazımında genel mantıkla bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz incelediğimiz gibi her kaynağın arkadaşlar yazım biçimi var. Kitabın ayrı bir yazım biçimi var. Makalenin ayrı bir yazım biçimi var. Editörlü kitaplarda ayrı yazım biçimi var arkadaşlar. İnternet kaynaklarında, tezlerin hepsinin bir formatı var arkadaşlar. Benim anlattığım genelde APA'nın bir sürümü değil arkadaşlar. APA'nın genel kurallarıdır. Ödev proje uygulamalarında da zaten APA'nın genel kurallarına uymanız yeterlidir. Kaynakça yazımında özellikle. Fakat bir de dipnotlu ödev yazımı var arkadaşlar. Bu tarih öğrencileri, proje ödevi öğrencileri için bir kural. Diğer bölümlerde yok bu. Sadece APA stilini kaynakçada dikkat etmek yetiyor tarih dışındaki öğrenciler için. Fakat tarih öğrencileri ise dipnotlu metin yazımı da yazması gerekiyor arkadaşlar. Yani APA stilinde kaynakça yazımından ayrı ödevi metin içinde kaynak belirterek de yazması gerekiyor arkadaşlar. Bunun da anlatımı YouTube kanalımda var arkadaşlar. Metin içinde kaynak gösterimi ve APA stilinde kaynakça yazımı diye YouTube kanalımda aratırsanız 40 dakikalık bir video var. Oradan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.